Misin? Anne, annenin karnına yavrularını koyamıyorum. Ada. Ya Allah Allah, bu kadar oyuncağı bırakıp nereye gidebilir ki bir kız ya? Ya bak takır tukur sesler geliyor arkadaşlar. Tam da zamanıydı var ya, çekti gitti. Ay neye küstü acaba? Ay çok güzel oldu oyuncak evlerimiz arkadaşlar. Bir de çekti gitti Ada, inanmıyorum sana. Gel bakalım neye küsmüş bu kız? Yoksa yine unicorn'un üstüne mi çıktın? Ay boş gibi görünüyor. Aa yok. Mişa var sadece. Mişa sen Ada'yı gördün mü? Nerede Ada? Söyle çabuk. Ay bu Mişa da konuşmuyor ya. Mişa Ada'yı gördün mü diyorum.
Oh no!
Allah Allah. Ya Mişa da hiç konuşmuyor. Yoksa burada mı? Burada da değil. Şu dolabın içinde olabilir misin? Ya burada da yok. Evet sanırım oldu galiba arkadaşlar. Bence oldu. Evet sonunda duvar kağıdında bulduk o evin. Peki eşyaları nerede? Ada bunlar senin evinin eşyaları.
Bu benim değil ki. Bu benim.
Onlar mısın? Ay benim kafam karıştı arkadaşlar. O zaman bu bu evin. Evet bu evin eşyasıymış.
Evet.
Ve bu evin banyo küveti.
Ve yatağı. Orası mutfak ki.
Hangisi? Mutfak mı?
Evet.
Yine mi yapamadım?
Evet.
Aa, arkadaşlar bir yerde bir yanlışlık yapıyorum ama e banyosu yok bu evin o zaman.
<laughs>
Banyosuz mu kalacak? Şuradan da şöyle kapısı var.
Çünkü o bu ev iki katlı çünkü.
Aa evet mutfağıymış arkadaşlar. Şurada tezgah duvarı var. Doğru söylüyor Ada. Evet dur bakalım. Bunlar da Adanın eşyaları. E benim eşyam nerede o zaman? Bir tane sadece Chelsea'nin parkı kaldı burada arkadaşlar.
Evet tamam.
Şöyle parkı da yanına koysam. Ada ben buldum. Chelsea böyle eve gelse şimdi şuradan. Mutfaktan geçer.
Aa, o benim Chelsea.
Parka gider. Bak böyle parkına gider.
O benim Chelsea.
Merdivenden çıkar. Senin Chelsea'in mi?
Bu benim Chelsea ya.
Ama sende bir sürü Chelsea var. Bir tanesi de benim olsun.
Bir sürü değil ki, bir tane var.
E paylaşalım. Ay üzüldü arkadaşlar da. Al al tamam üzülme al, bu da senin Chelsea'in. O zaman bu benim Chelsea'm olsun.
Ama ama bebek ki.
Olsun, ne olacak ki? Ben bunu oynatırım. E o zaman Ada şöyle bir problemimiz var. Eyvah ne yaptın? Kız ne yaptın? Havuzu Chelsea yattı arkadaşlar. Kıyafetini de çıkartmadı.
Sana açacaktım havuzu açılmıştı.
Bana mı atacaktın arkadaşlar? Ada Chelsea'yi bana verecekmiş. Kıyamamış ama havuza düştü. Ay bize çamaşırlık lazım. Nereye asalım bunu kurusuna da?
Ee, benim sıramı açabilirsiniz.
Ada biliyor musun? Ben de aynı şeyi düşündüm arkadaşlar. Diyecektim şöyle balkon demirine assam çamaşırlık niyetine diyecektim. Evet öyle olur.
Bu da benim evimin Chelsea'si.
Ada ama bir sorun var bence.
Nasıl bir soru?
Olsun. Bak şimdi arkadaşlar havuz yatağını buldu, üstüne çıkacak. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Bilmiyorum ki zıpladı mı? Kızım düşersin. Bak ya arkadaşlar zıplıyor. Dur dur yastık var. Dur dengesiz oldu. Şu yastığı çekeyim de. Heh. Ondan sonra zıpla. Düşme ama. Dikkat et. İşte bu kadar. Hadi gel gel bunu boş ver şimdi. Ya oyuncaklar burada değildi ki Ada.
Nerede?
Kızım tavşan gibi. Aa, arkadaşlar tavşan gibi de zıplıyor. Ya biz bütün oyuncakları mutfağa götürmedik mi? Ay çok şaşkınız arkadaşlar. Haydi bakalım geldik. Ay arkadaşlar şimdi oyun evimizi daha da daha da ve daha da çok büyütüyoruz. Haydi bakalım. Şuradan şöyle bir geçeyim ben. İşte geldim ve bir sürü eşyalarla geldik. E bu boş sepeti kaldıralım. Şimdi buraya da bir.
Benim evim daha güzel olacak. Benim evim köylü.
Ay tamam senin evin daha güzel olsun ya. Arkadaşlar Ada şimdiden başladı vallahi benim evim daha güzel olacak diye. Köy evi yapacak arkadaşlar Ada. Şöyle bak bu da burada da ev var Ada, oyuncak ev.
Köy.
Ay bunu ben mi alsam? Ay bu çok güzel arkadaşlar. Bunu ben alsam şöyle kapısına basayım ziline. Aa, aa çok güzel.
Hey! O benim evim.
Ne oldu? Ama senin evin orada. Bak bende minicik bir ev var. Onun da eşyaları yok zaten.
Aa, Chelsea nerede?
Nerede? Aa Chelsea'si orada. Arkadaşlar bakar mısınız? Ada gittikçe gidiyor. Neredeyse kapıya yanacak. Neredeyse kapıya varacaksın Ada. Arkadaşlar şimdi Adanın kapı ziline basıp kaçacağız. Basalım şuraya. Ay. Dur basamadık. Ay devirmeyelim de. Kaç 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 kaç.
Kim o?
E, şey biz basmadık kapına, kapı ziline. Bir çocuk bastı kaçtı. Ay köpek avlıyor orada. Sen yapma ya.
Chelsea sen mi yaptın?
Ay yok yok biz yapmadık. Ay, bebek arabası var. Bebek arabasını koyayım şöyle bahçeye. Bakalım. Ay büyük köpeğimiz olacaktı ya. Bahçenin salıncağı var.
Ama bu sürpriz.
Sürpriz mi?
E,
Ay ben bakarım ama. Şöyle de atı koyalım.
çocuğu nerede bunların?
Madem at var. Neyi nerede?
Çocukları.
Çocuklarını ben görmedim.
Aa, bana lazım olmayan değil mi? Eşyalar.
Lazım olmayan eşyaları bana verir misin bu tarafa? Şöyle. Ay Barbie'yi ata bindirsem. Bindi. Anneciğim yavaş. Aa bunlar köpeğin eşyaları. Ay Barbie'm düştü ya. Dur şöyle ayağını takayım ben şunun da. Arkadaşlar öyle oturtturayım ben bu Barbie'yi. Yoksa düşecek galiba Ada. Neyse durdu. Kızım yavaş, niye atıp atıp duruyorsun? Arkadaşlar benim eşyalarımı kaldırıyor kaldırıyor atıyor o taraftan. Şöyle köpeğimin Evini düzenleyeceğim. Tamam, öyle yapmak yok. Hayır, çok ayıp. Öyle yapma. Heh. Bu Barbie'nin de köpeği var arkadaşlar. Şöyle çantasını koyalım. Köpek çantasını. Evet, yanına. Bir tane de böyle Barbie koyalım. Aa evet, dur, şu Barbie'nin annesiydi bu ya. Bir saniye, ben şöyle atı koyacağım arkadaşlar.
Ben küçük bir geldim.
Heh, şöyle kenara koyayım Barbie'yi. Ay evin üstüne sakın düşme Barbie, yoksa Ada bize çok kızar. Evet, bu da Chelsea'nin annesi. Ada, bu Chelsea'nin annesi ayakta durabiliyor mu?
Yo, duramıyor.
Duramıyor mu?
Evet.
Ya keşke ayakta dursaymış Barbie. Neyse ben de oturtayım böyle, tamam. Bebeğini de kolluyor arkadaşlar. Evet, bu, bu bisikleti de balerin Barbie'yi bindiririz. Şöyle kalsın şimdilik.
Otursana sen ya.
Aa, bunlar da köpeğin eşyaları. Şuraya yavru köpekleri koyalım. Al bakalım çantanı. Ne oldu?
Yapamıyorum. Televizyonu koyunca devriliyor.
Yapamıyor musun bakayım? Devriliyor mu?
E, televizyonu koyunca devriliyor.
Ha, bence kağıdında sorun var. E Ada, sen yatarak yapıyorsun. Yatarak yaparsan tabii ki de devrilir.
Baksana kağıdına.
Dur geliyorum hemen oraya.
Kağıdı düz değil.
Evet, kağıdı düz değil, sorun var bence de şöyle. Ay bu kıvrılmış, o yüzden devriliyor. Bak bu sefer ne yap biliyor musun? Halımız düz ya, halının üstüne kur, ne dersin? Ada, benim bahçem çok güzel oluyor biliyor musun? Sen evini yapıyor musun?
Yapıyorum.
Şurada bir Chelsea daha var. Ay Ada, sen evini yapınca biz sana misafirliğe gelelim mi?
Gelin.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Ada'ya misafirliğe gideceğim. Evet. Lazım olan bütün oyuncakları aldım ben. Madem burada havuz var, ben de bu havuza bir su doldurayım ya. Bir de sepetten al.
Ne?
Evet, Barbie'nin eşyaları var ama Barbie'nin kendisi yok arkadaşlar. O sepette değil ki.
Aa, Barbie'nin bebeği.
Aa, Barbie'nin minik bebeği. Bebek arabası vardı ama bebeği yoktu arkadaşlar, bulamıyorduk. Yatakları falan da çıktı.
Saçlar.
Oyuncak. Evet, boyama yapmıştık arkadaşlar. Ada bir göstereyim mi bak. Arkadaşlar boyama yapmıştık. Bak boya, bu taşları boyamıştık Ada'yla. Bunu Ada boyamıştı bunları. Atmadım, kıyamadım. Hatıra kalsın dedim. Bak bak Barbie'ler burada Ada. Gel Barbie'leri de seçelim ya da ben getireyim. Bir sepet dolusu da Barbie'miz.
Bugün Lola'nın şakacıktan doğum günü.
Doğum günü müymüş? Evet, konsepti konuyu bulduk hemen, doğum günü dedi ama hemen de vazgeçtim.
Şaka yaptım, doğum günü değil.
Ada şuraya su hazırlamıştım arkadaşlar.
Ay bak, bu ipi kolye olarak kullanacağım.
Kolye mi?
Evet.
Tamam, ben de hemen bir tane Barbie havuz yapacağım. Mayolu Barbie'lerini getirirsin.
Ve işte Lola. Lola'nın altında da mayo da var.
Mayosu var değil mi? Evet, el, o zaman şey gibi oldu bu, pareo gibi oldu.
Evet.
Evet, Lola'nın mayosu da varmış hazır. Barbie'mizin de havuzuna suyunu doldurduk. Bu kadar su yeterli. E, elbisesiyle girdirdin.
Aa.
Mayoyla niye girdirmedin?
Anne bak. Ama suya düştü
Evet, mayoyla girdirseydin keşke. Elinden düştü kazayla. Ben de dedim ki şuradan mayolu Barbie'ler dedim buluruz dedim. Havuza koyarız dedim. İstersen sen koyarsın. Bak bunların mayosu var. Teknenin Barbie'leri de var. Bak burada Chelsea'nin var.
Ama ben burada açık Barbie'leri